Evet arkadaşlar, şimdi aracımıza biniyoruz. Bindiğimizde şöyle önce bir koltuk ayarımız var. Elinizi şu şekilde tutuyorsunuz. Bu sizin direksiyona olan uygun mesafenizi şu şekilde yapıyorsunuz. Sol ayağımızı debriyaja basıp bırakıyoruz. Yetişiyor mu? Eğer yetişmiyorsa ileri geri, yükseklik ayarı ve sırt ayarını yapıyorsunuz abi. Şu an benim için bir tık daha, evet. Her şey şu an benim için gayet normal. Bakın burada bir vitesimiz. Vites şu an boşta. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Emniyet kemerini bağlamadan aracınızı sakın çalıştırmayın. Kemeri taktım. Vitesimi kontrol ettim. Anahtarım bakın biraz yaklaşın. Bakın üç tane turuncu var. Söndü. Bakın yeniden göstereceğim. üç tane turuncu var. Söndü. Geri alabilirsiniz. Debriyaja basıyorum. Kontağı çeviriyorum. Vites boşta olduğu için sol ayağımı çekiyorum, bırakıyorum. Şu an her şey yolunda. Gelin anlatalım. Şimdi buradan başlayalım. Dörtlü flaşör. Zorunlu hallerde ve arıza durumlarda kullanın ki sizden uzak dursunlar. Kapıyı içeriden kilitliyorum. Müzik sistemi, müzik, ses, müzik. Bakın aç, açayım hatta. Bunun gibi. Burası iklimlendirme, havalandırma. Şunlar arkadaşlar. Isı ayarı şu an sıcakta. Fan sıfırda. Bakın fanı çeviriyorum. Sesi duyuyor musunuz? Bakın ses geliyor. Bu fan. Bir de şu anda. Hı hı. Havanın geliş yönü şu an ön cama geliyor. Bakın ön cam. Ayak ve ön cam. Sadece ayağa. Ayak ve yüze. Sadece yüze. Yüz şu kısımlar arkadaşlar. Yani sizin gözünüzün gördüğü bu kısımlar. Ön cam burada elimin olduğu bölümden gelen hava. Ayaklarda ayağınızın olduğu bölümden gelen bölümler. Tamam. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın şu A bölü C klima düğmesi, yani air condition, bakın kapattım ve açtım. Yani klimayı kapatıyorum. Sadece fan çalışıyor. Şu an klima motoru çalışıyor. Devreye girdi. Şu iç hava döngüsü nedir? Dışarıdaki tozu dumanı içeri girmesini istemiyorsanız camı kapatmak şartıyla klimadan bağımsız bir şekilde de bunu kullanıp açabilirsiniz. Uzun yolda kullanmayın. İçerideki havayı bitirirsiniz ve baygınlık geçirirsiniz. Bunu da söylemiş olayım size. Bakın şurada arka cam rezistansı. Böyle soğuk havalarda kışın arka cam buğulandığı zaman arka camdaki ince olan çizgiler, teller süs değildir. Buna basınca aktif. Şu an gerek yok. Bakın burada vitesimiz var. altı ileri bir geri. Gösteriyorum arkadaşlar. bir sol ve ileri. iki birin karşısı, yani sola çektim ve bırakmadım. ikiye aldım. Gördünüz mü? Bu boşta. üç ileri, orta ileri. dört üçün karşısı. beş tam sağ ileri. altı yine beşin karşısı. Sağ tarafı çekiyorum. R nasıldır? R bakın bu bir ya. Şurada bir mandalımız var. Şöyle elimin olduğu yerden. Mandalı çekiyorum.
Tam sola, yani bu bir. Bakın biraz daha geldi. Bir, daha gitmiyor. Bakın ve ses geldi. Şu an R'de eminiz. Vites çıkarırken mandal yok. Sadece ortaya alıyorsunuz. Buraya gelin arkadaşlar. Şurası bizim motor devrimiz, gaz devrimiz. Bakın şu ayağım şu an. Bakın. Bakın şu an ayağım gazda, motor devri, hararet. Bu hızımız şu an dijital. Yakıtımız yarı. Hız devrimi şu an sıfırda, araç gitmiyor. El freni çekili şu. Bu işaret. Bunlar arkadaşlar bakın yol bilgisayarı, sıcaklığı, toplam kilometre vesaire. Şöyle vereyim. Sinyalimiz arkadaşlar bakın şurada bakın. Baş parmağım burada. Görün diye çeviriyorum direksiyonu. Bak elimiz bu şekilde arkadaşlar. Sol sinyal. Sol sinyal ilk verildiği zaman kalkıştır. Sonra kapatırsınız. Tekrar şerit değiştirirseniz sola tekrar sinyal. Yani sol sinyal kalkış ve sola geçme, sola dönmedir. Kapattım. Sağ sinyalde sağa geçip durma, sağa dönme ve sağ şeride geçme anlamında kullanılır. Anlamları bu şekilde arkadaşlar. Sol, kalkış, sağ duruş. Onun haricinde hangi tarafa dönüyorsanız oranın sinyali. Şunlar arkadaşlar fonksiyon tuşları. Bakın şu elim olduğu yerler. Ses, müzik vesaire. Aracımızın burada airbag var. Ortada, tam burada. Elimin olduğu yerler şurası. Bunlar arkadaşlar korna. Bakın korna. Korna ortada değil. Sakın böyle vurmayacaksınız. Doğru değil arkadaşlar. Şurada bakın. Yağmur yağdığında yağmur yağdığında bakın elimin olduğu yer şöyle. Bakın silecek. Şöyle bakın silecek. Bu ön cam. Bakın şöyle hızlandırıyorum kademeli bir şekilde. Kapatıyorum. Bu da arka cam. Bakın. Buradan. Kapattım arkadaşlar. Şöyle veriyorum. Şurada eğer oradan görünebiliyorsa bakın. Şunlar sol ön cam, sağ ön cam, sol arka, sağ arka. Şu arkadaşlar ayna. Bakın şu an bakın L left, orta boş, R right. Yani aynamızın hangi tarafını ayarlıyorsak şu an ben sola çektim. Yönlerle o aynayı ayarlıyorum. Sağa çekersem de sağ aynayı ayarlıyorum. Şöyle. Diyelim ki araçtan ineceğiz. Önce bir durduk. Vitesi boşa aldık. El freni düğmesiz çekti. Bakın indirirken düğmeli, çekerken düğmesiz. Kontağımı kapatıyorum. Ayağımı bırakıyorum. Vitesi yol düz olduğu için bire alıyorum. Eğimli yolda aşağı olsaydı geriye, düz yolda bire alıyorum. İnerken koltuğumu geri, kemerimi çözüyorum. Bak bu şekilde inmeyeceksiniz. Sağ elimi atıyorum. Aynaya bakmak için iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii şunu söylemekten geçmeyeyim. Bu da bizim dikiz aynamız. Yani araçta sol, sağ ve ortadaki dikiz aynanı ayarlamayı unutmayın. Son bir hatırlatma. Bu da tavan lambası, iç dikiz aynası arkadaşlar.
Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.